Ebu Gudde hocamdan defalarca dinlediğim bir hatırayı, bir menkıbeyi sizinle paylaşmak istiyorum ki, şu Buhari kelimesine bir can vereyim istiyorum. Hayırseverlerde hafız talebelere bir ikindi namazından sonra 2 saatlik entum fi buhbuhatil cinan diye bir dersi vardır. Siz cennetin tam ortasındasınız be gençler diye konuşması vardır. Allah ona rahmet eylesin. Orada anlattığı bir olay var. Ebu Davud et-Tayalisi diye bir muhaddis var. Meşhur Ebu Davud değil. Bu da Ebu Davud diye biliniyor da lakabı Tayalisi, öbürü Sicistani. Bu da muhaddis, o düzeyde değil. Bir gün bir Müslüman camide bu zatı görmüş. Kapıda durdurmuş bunu. Ebu Davud kim? Et-Tayalisi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle doğmuş, onunla büyümüş. Belki 70 yaşında, en az 60 senedir Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Kur'an okuyor. İlim kaynağı birisi. Tutmuş, senden Allah için bir şey isteyeceğim demiş. Niye isteyeceksin? Yok, yapacaksın ama demiş. Bir adam demiş, öyle Allah'a salıp da beni ağır şeye koşma. Ne isteyeceksin bileyim. Yok, söz ver yapacaksın demiş. Tamam demiş. Hadi madem Allah için dedin yapayım demiş. Şu dilini uzatır mısın demiş. Hangi dilim? Ağzındaki dili demiş. Yok, ne yapacaksın dilimi ya demiş. Ya söz verdin Allah için uzat demiş. O da açmış dilini uzatmış. Söz verdi bir kere. Adam demiş ki Allah'ım demiş. Ben iyi bir Müslüman olamadım ama ömrünü Resulullah diyerek geçiren bu adamın o Resulullah diyen dilini öpüyorum. Bana rahmet et ya Rabbi demiş. Ve dilini öpmüş. Ebu Davud et-Tayalisi'nin. İblisin dünyalıklarla aldatamadığı adamlar bunlar. Diploma düşmanı değiliz. Ben bütün gençler ilahiyat diploması alsın isterim. Bu bir silahtır. Ama alıp dosyaya koyalım bunu canım, kalbimize gömmeyelim. İlk feda edilecek şey olsun gitsin ya. Aha diploma kağıdı bu kadar bir şey. Al gitsin. Allah için ilk verilecek şey olsun. Önce dini verelim sonra diplomayı olmasın. Onun için bu şeytanın süsleme, ambalajlama projelerini unutmuyoruz.